İlgilenir misin? Aman lazım değil kardeşim. Aynen böyle söylüyorum. Oradan başkası çıkıyor. Efendim ben savaş zamanında bilmem ne kadar bilmem ne olmuştu da e orada altınlar vardı da onları getirdik de filanca yerde depoda duruyor da onları biz getireceğiz de falan da peşmekende. İşte siz düzgün bir adama benziyorsunuz. Belli bir kısmı sizin olsun. Hayır işlerini de seviyorsunuz. Kullanın. Belli bir kısmı zaten bizim olacak. Bu işte sizi yapmak istiyoruz. Ben ona da sağ olun diyorum. Başka biri çıkıyor. Bizim bir tane hastamız var. Efendim kanser olmuş, bilmem ne olmuş, ölmek üzere. Bize dedi ki böyle düzgün bir adam bu, sizi bulduk falan. Ben onun avukatıyım falan, şöyledir böyledir. İnanır mısınız? Haftada en az on tane böyle dolandırıcı bana yazıyor. Bunlara dolandırıcı, afarist diyorlar. Bizim e, hanım öyle diyor. Afarist, Rusça, afarist diyor. Bunlar kimleri dolandırıyorlar zannediyorsunuz? Aç gözlüleri. Ya arkadaşım ben Tanrı işi yapan, Tanrı hizmeti yapan bir insanım. Eğer birisi bana bağış yapacaksa zaten yapar. Bu kadar basit. Birisi bana bir şey verecekse zaten getirir verir. Benim bunun peşine düşmeme ne gerek var? Bunun için masraf etmeme ne gerek var? Değil mi? İşte açgözlülük insanı ne yapar? Bu insanların peşinden götürüyor. Oradan on bin dolar alacaksın ya. O yüzden de canım yetmiş dolar bir şey var da yetmiş de demez o zaten, küsurat söylüyorlar. Ben birisini de böyle biraz e, oyaladım. Hatta hanıma da söyledim. O da dedi ki bana ya dedi ne yapıyorsun? Dedim hele bir bakayım da bunu biraz sevindireyim dedim. Yani şeytan azapta gerek diyorlar ya. Bana böyle küsuratlı bir rakam söyledi. Dedi işte onu dedi falanca yere yatırırsanız ondan sonra işte önünüz açılacak da şudur budur falan. Ya sen bana on bin dolar, yirmi dolar para bağışlayacaksın. Benden e, elli dolar, altmış dolar neyse yani kırk dolar para istiyorsun. Yani bir yere yatırmamı istiyorsun. Ya insanda biraz akıl olur ya. Değil mi? Kardeş sen yapsana bu masrafları. Benimle karıştırıyorsun ya. Ha burada sana niye böyle yapıyor biliyor musunuz? kırk dolar, elli dolar. Çünkü siz o parayı yatıracaksınız ya, onun arkasından size bir seksen doksan dolar daha çıkaracak. Yine böyle küsuratlı bir rakam. Sonra onun arkasından elinizi kaptırdınız ya. Sonra bir daha çıkaracak. Sonra bir daha onun arkasından bir daha çıkaracak. Muhtemelen Ceren'le. Öyle mi? Neyse kapatalım. Ee, red, kırmızı varsa redde bas. Ha. Evet. Ve daha sonra işte bu insanlar ne oluyorlar?
Amerika.
He, dolandırıyorlar. Dolandırıyorlar. Bu sefer de oğlumuz aramış. Niçin? Şey, e, Babalar Günü. Bu Türkiye'de Babalar Günü. Bizim de çocuklarımız sırayla arıyor Babalar Günü'nü. E, bilmiyorlar. Ama bizim burada dört telefonumuzun dördü de e, canlı yayında. E, çünkü dört tane kanaldan canlı yayın yapılıyor. O yüzden. Evet. Demek istediğimi anlıyor musunuz arkadaşlar? Demek istediğim şu. Yani aç gözlü olursanız başınıza her türlü felaket gelir.
Bunu bir kere iyice kafanıza yerleştirin. Yoksa mağdur olursunuz arkadaşlar, mağdur olursunuz. Yani mağdur olmak istemiyorsanız açgözlülüğü ortadan kaldıracaksınız. Efendim ondalık veriyor adam, ondalığı bile açgözlü niyetiyle veriyor. Sonra da diyor ki ben o kadar ondalık veriyorum Baran abi, hiçbir faydasını görmedim. Oo, düşünüyorum taşınıyorum. Diyorum ki pardon ya, ne bekliyordunuz? Ne bekliyordun yani? Yani şimdi ondalık vermiş ya arkadaş yüz lare. yüz lare ondalık verdiğine göre bu ay kesin beş yüz lare ona gelmesi lazım bir yerden. Nereden geldiğinin bir önemi yok. Ama bir yerden gelmesi lazım. Hadi beş yüz gelmesin de iki yüz elli bari gelsin diyor yani. Ama bir yerden gelsin de nasıl gelirse gelsin, bir şekilde gelsin. Adamın düşüncesine bak ya. Adamın niyetine bak abi. Bizim Tanrı'nın kendi, yani o ondalık zaten Tanrı'nın kendi parası. Tanrı'nın parasıyla Tanrı'yı aldatmaya çalışıyor ya. Yani Tanrı'nın parasıyla Tanrı'yı aldatmaya çalışıyor. Niye? Diyor ki bu senin paran olabilir ama şu an benim cebimde, ister veririm ister vermem diyor. Tamam verirsen de bunun karşılığını alırım diyor. İsterim diyor. Adamın düşüncesine bak. Sen bu düşünceyle, bu fikirle ondalık ver, sonra merak etme senin hayatında güzel şeyler olacak. O olmayacak. O yüzden de diyorum ki ne yapın ne yapın ama kesinlikle şu açgözlülükten vazgeçin. Açgözlülükten vazgeçtiğiniz sürece Tanrı sizi bereketleyecektir ve hayatınızda, yaşamınızda huzur, sükunet olacaktır ve her daim sulh içinde yaşayacaksınız. Rab her birinizi hayır dualandırsın, bereketlesin ve her birinizi Bol Yaşam Kilisesi olarak biz bereketliyoruz, hayır dualandırıyoruz ve e, bizim bu videolarımızı, ses kayıtımızı, her şeyimizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Özgürsünüz, serbestsiniz bu konuda. Teşekkür ediyorum her birinize. Burada olduğunuz için ve bizi seyrettiğiniz için ayrıca.